Samsung'un bu uygulamalarını kullanmayın çünkü çünkü Google'ın alternatifleri çok daha iyi. İşte alternatifini deneyince yüzüne bakmayacağınız üç Samsung uygulaması. bir. Galaxy Store yerine Play Store. Kusura bakma Samsung ama Play Store'daki uygulama çeşitliliği ve her şeyi Google hesabımla tüm cihazlarımda eşleştirmesi tartışmasız daha iyi. Galaxy Store'a sadece temalar için falan bakabilirsiniz. Onlar iyi. iki. Bixby yerine Gemini. Bixby'ye T V'de de şans verdim ama Gemini'nin Gmail özetlemesi, Drive'daki dosyaları bulması veya takvimimi kontrol etmesi gibi Google ekosistemiyle derin entegrasyonu bambaşka bir olay. Üstelik Gemini artık çok daha akıllı. Kamerayı açıp etrafı gösterebilirsin. O da sana ne gördüğünü anlatır mesela. üç. Samsung Health yerine Google Fit. İkisi de iyi aslında ama Google Fit'in koşu veya yürüyüş rotasını harita üzerinde göstermesi ve farklı marka cihazlarla daha iyi entegre olması da kullanışlı. Sizin Samsung telefonda yok ya ben Google'ınkini kullanırım dediğiniz uygulamalar hangileri? Yorumlarda konuşalım.